Günün sorusu: oyuna en son gelen savaşçımızın ismi nedir? Kopya çekmeden yorumlar kısmına. Brawl Stars konsept videomuzda bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ı ben yapsaydım karakterlerimizin enderlikleri ne olurdu diye sizlere sordum. Discord sunucumuz üzerinde videomuza katıl bölümü var. Sizler de aşağıdaki linkten Discord sunucumuza gelerek sizlere sorduğumuz sorulara yanıt vererek sizler de videoda aslında yer alabilirsiniz. Daha önce savaşçılarımıza şiir yazdık, kelime oyunları yaptık ve sizlerle beraber birçok eğlence içeriğini ürettik aslında burada. Bugün Brawl Stars'ı ben, siz hep beraber yapsaydık karakterlerimizin enderlikleri ne olurdu? Şimdi onlara bakacağız arkadaşlar. Bu tarz eğlence videolarının devamı için lütfen videoya bir tane like atıp kanala ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz savaşçımızla hemen başlayabiliriz. Shelly normalde ilk savaşçı. Peki Brawl Stars'ı ben yapsaydım, siz yapsaydınız ne olurdu şeklinde sorduğumuzda aslında herkesin ortak cevabı vardı. Yani enderliği ne olurdu? Sizler de lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yani Discord üzerinden katılamayanlar şu an yorumlar kısmında katılabilirler. Sizce Shelly normal bir savaşçı olsaydı enderliği ne olurdu? İlk savaşçı olmasaydı enderliği ne olurdu diye sorduğumda arkadaşlarımızın cevabı, hatta %99'luk bir kısmı, öyle söyleyeyim size, efsanevi olurdu cevabını verdi. Şahsen ben yapsaydım bence de efsanevi olabilirdi. Yani şu şekilde bir soru daha sorayım isterseniz siz arkadaşlar. Shelly şu an oyunumuzdaki diğer savaşçılarla karşılaştırılırsa yenemeyeceği savaşçı var mıdır? Bilmiyorum. Bir ultili Shelly'e karşı kim dayanabilir, artık o konuda da yorumlar kısmına bekliyorum sizlere. İkinci savaşçımız burada gördüğümüz gibi Spike. Hatta şöyle Spike'a bir gelelim arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi yani oyunu biz yapsaydık Spike yine efsanevi olurdu. Arkadaşlarımızın Discord üzerinden gelen sonuçlarına göre Spike yine efsanevi olurdu. Yani dahası olmaz diye söylemişler. Fakat ben Spike'ın tamam efsanevi çok çok iyi bir karakter, fakat oyunun gizemli bir oyun olduğunu düşünürsek, Spike'ın da gizemli bir karakter olduğunu düşünürsek bence efsanevidense enderli, gizemli olsaydı daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu konuda da bana katılır mısınız? Katılanlar da bir yorumlar kısmında kendini belirtsinler. Bakalım kaç kişi benimle beraber gidiyor. Yani benimle aynı düşüncedeler. Diğer karakterlerimizden birisi yine oyunumuzun en gizemli karakterlerinden, en gizemli savaşçılarından, iyi savaşçılarından Mr. P. Yani zaten Mr. P, yani diyorum ya arkadaşlar, Mr. P ve Spike bir yana, Brawl Stars'taki diğer savaşlar bir yana, çünkü gizemli karakterler. Eğer Brawl Stars yine ben yapsaydım bence Mr. P yine gizemli olurdu. O yüzden ben de Supercell'le hemfikirim. Burada benimle aynı fikirde olanlar yine yorumlar kısmına yorumlarını yazsınlar. Şimdi sıradaki savaşçımız Meg. Şimdi Meg gerçekten güzel bir karakter, fakat açıkça söylemek gerekirse bence efsanevi olabilir mi?
Yani arkadaşlarımızın söylediğine göre destansı çok daha fazla geldi Meg için ama bence efsanevidense hani destansı olmasa bile bence bir gizemli olabilirdi diye düşünüyorum. Efsanevi kesinlikle olmazdı herhalde diyenler var. Yani açıkçası gizemli olabilirdi ama şimdi şöyle düşününce de Brawl Stars'ı iyi ki de ben yapmamışım gibi bir durum var <laughs> arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum. Meg sizce hangi enderlikte olurdu eğer oyunu siz yapsaydınız? O konuda ben de biraz arada kaldım. Yani sonuç olarak tamam ilk haliyle çok çok efsanevi bir karakter değil. Yani bir kutuyu 2 saatte kırıyoruz ama böyle robota dönüştüğü zaman da inanılmaz bir hale geliyor ki özellikle ultisi falan inanılmaz oluyor arkadaşlar. O yüzden bence bilmiyorum artık. Yani Meg'de kararsız kaldım o konuda. Sizlerin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim sıradaki savaşçılarımızdan Crow'a. Yani crow, ben olsam ben de Crow'u efsanevi de bırakırım ama bazı arkadaşlar niye Crow'u bir enderlik düşürmüşler? Yani bir gizemli olabilirdi falan demişler ama ben burada arkadaşlarımıza katılmıyorum. Siz katılıyor musunuz? Şimdi crow gerçekten inanılmaz ki 11 seviye crow gerçekten inanılmaz bir karakter arkadaşlar. Ben de çok çok severek oynuyorum. Son zamanlarda Nani ile beraber, Stu ile beraber en çok oynadığım savaşçılardan birisi crow. Yani arkadaşlarımızın gizemli enderliğine düşürmeleri bana biraz haksızlık gibi geldi Crow'a. Crow gerçekten iyi bir karakter. Bilmiyorum onlarla aynı düşünenler var mı? Yani Discord'daki arkadaşlarımızda aynı düşünenler var mı? Crow gizemli olurdu. Bence crow her haliyle efsanevi olurdu diye düşünüyorum. Kromatik savaşçılarımızdan Fang'de sıra. Kromatik savaşçılar belli bir süre sonra artık destansı olarak kalıyor ve sonsuza kadar da destansı olarak gidiyor. Yani örneğin Fang bu sezon efsanevi, gelecek sezon gizemli, ondan sonraki sezon destansı olacak ve destansı olarak kalmaya devam edecek. Fakat kromatik olmasaydı Fang bence efsanevi olurdu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama gerçekten çok çok iyi bir karakter. Özellikle benim ödül avı oyununda sürekli olarak kullandığım bir karakter ki izleyen arkadaşlarımız da biliyorlar. Bazen böyle yukarıdan izlediklerini görüyorum. Fang kesinlikle efsanevi olurdu. Peki sizce Fang kromatik olmasaydı hangi enderlikte olurdu? Şahsen bence efsanevi olması daha bir mantıklı olurdu. Yorumlar kısmına bekliyorum. Gelelim diğer savaşçılarımızdan Brock'a. Brock sorduğum zaman en çok cevap gelen karakterlerimizden birisiydi. Brock kupa yolu savaşçısı olmasaydı nasıl bir savaşçı olurdu dediğimizde arkadaşlarımızın neredeyse yarısından fazlası Brock için destansı demişler arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama kupa yolu olmasaydı destansı. Yani destansı iyidir ya. Destansı bence gayet iyi olur diye düşünüyorum Brock için. Bilmiyorum artık siz ne düşünüyorsunuz ama arada böyle gizemli diyenler vardı. Bir iki tane de efsanevi diyenler vardı ama çok çok efsanevi olmazdı ya. Bilmiyorum arkadaşlar da destansı tabii ki Brock çok iyi bir karakter ama bence destansı da kalması daha iyi olurdu Brawl Stars'ı biz yapsaydık. Özellikle burada Bea. Bence Bea'nin gizemli olması gerekiyordu diyen arkadaşlarımız çok çok fazla. Sizce bir destansı mı olurdu, gizemli mi olurdu? Zaten destansı da siz yapsaydınız diye soruyorum. Destansı mı olurdu, gizemli mi olurdu? Şahsen bilmiyorum ya. Bir de biraz kararsız kaldım. Bir de sanki destansı iyi gibi. Gizemli Destansı bence Bea'nin de destansı olması gerekiyordu. Yorumlar kısmında bekliyorum. Artık bilmiyorum. Yani bu destansı gizemli konusunda Bea'de de biraz kafam karışık. Ortada kaldım yani. Ne gizemli diyebiliyorum ne destansı ama oyunda destansı diyorsa ben de tarafımı destansdan yana kullanıyorum yani. Gelelim Edgar'a. Yani destansı savaşçı Edgar bence efsanevi olmayı hak eden savaşçılarımızdan birisi diye düşünüyorum. Ben yapsaydım eğer Brawl Stars'ı Edgar'ı efsanevi yapabilirdim. Yani Edgar biliyorsunuz ki bize ücretsiz verilen bir karakterdi. Ücretsiz gelen bir karakterdi. Destansı bir karakterdi. Yani çoğu efsaneviyle kafa kafaya yarışır. Fang'e efsanevi dediysek Edgar'a da bence efsanevi demek mantıklı olurdu. Peki size şöyle de bir soru sorayım. Fang vs Edgar kim kazanır? Onu da yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Diğer karakterlerimizden birisi de Stu. Benim en sevdiğim savaşçılarımdan birisi. Şimdi Stu'ya baktığımız zaman arkadaşlar Stu kupa yolu savaşçısı. Şahsen eğer ki ben yapsaydım oyunu kupa yolu olmasaydı hangi enderlikte olurdu diye düşünürsem bence Stu gizemli olmayı hak ederdi diye düşünüyorum. Destanslı olabilirdi ama gizemli olabilirdi ya. Özellikle Star Park üçlüsünde ya kesin gizemli yapardım ben onu. Öyle düşünüyorum. Yani o konuda da yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.